Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ederim. Evet, bakalım BİM marketlerde bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Herkese hayırlı cumalar. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Paşabahçe'nin şöyle aura desenli bu şekilde çay bardakları var. Şöyle bir göstereyim sizlere. Şöyle tabağı bu şekilde arkadaşlar ve bardağını da göstereyim sizlere. Bu şekilde de bardağı. Bunlar 12 parçadan oluşuyor. Fiyatları 169 lira bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, Banette'nin şöyle kalpli standlı kupa bardakları var. Bunlar da dörtlü olarak satılıyor. Şöyle bir göstereyim sizlere. Fiyatları 289 lira bir fiyatı var. Şöyle bir çıkarıp göstereyim bir de. Evet, bunlar bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatı da dediğim gibi dörtlü olarak satılıyor. Fiyatları 289 lira. Evet arkadaşlar, bir diğer ürün ise şöyle kupa bardakları var. Lucky markasının 250 cc çapında. Fiyatları ise 26 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bunun böyle farklı farklı renk seçenek ve desen seçenekleri var. Bu şekilde gayet güzel. Evet, burada da şöyle Okyanus Home'nin şöyle rendesi var arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Bu da böyle çift taraflı. Fiyatları ise bunların 75 lira bir fiyatı var ve burada da şöyle desenli Lucky bardakları var. 510 cc çapında bu şekilde gayet güzel böyle desenleri farklı farklı var. Şu şekilde de var arkadaşlar. Bir de bu şekilde bakalım. Fiyatları ise 23 lira 50 kuruş ve su şişeleri var arkadaşlar. Bunlar da 360 cc çapında. Fiyatları ise bunların 29 lira 50 kuruş ve 540 cc çapındaki şişeler de var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları 39 lira ve desenli badyalar var. Bunlar da gayet güzelmiş. 6 litrelik. Şöyle bir tanesini çıkarıp size göstereyim. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten de güzelmiş. Fiyatları ise 21 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle yine desenli pardon mutfak gereçleri böyle Zambak markasının Evet, böyle kapaklı badyalar var arkadaşlar. Şöyle bir tanesini göstereyim sizlere bu şekilde. Fiyatları ise 33 lira 50 kuruş bir fiyatı. Evet, bu da kare olanlar. Onlar da 33 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle bu şekilde arkadaşlar, Zambak markasının. Evet arkadaşlar, burada da ahşap servisler var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da şöyle bir de kepçesi var arkadaşlar. Şöyle göstereyim ve kaşıkları. Fiyatları ise 34 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve Tefal'in tavası var. 24 santim çapındaki bu şekilde tavası. Bunun da fiyatı 349 lira bir fiyatı var ve krep tava var. Chefs markasının bu şekilde krep tavasını da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde arkadaşlar, 26 santim çapında. Fiyatı ise bunun da 99 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle meşrubat bardakları var arkadaşlar. Paşabahçe'nin bu şekilde altılı olarak satılıyor. Gayet güzelmiş. Fiyatları 89 lira bir fiyat var arkadaşlar. Bu şekilde ve su bardakları da var. Onları da şöyle bir göstereyim sizlere. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Şu şekilde. Bunların da fiyatları ne kadarmış? 49 lira. Pardon, 79 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Ve büyük kase var. Paşabahçe'nin şu şekilde frezya büyük kase. Bunların da fiyatları 49 lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar bunlarda. Evet, burada da şöyle ocaküstü tost makinesi var şu şekilde. Tost tavası var şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları 299 lira bir fiyatı var ve burada da wok tava var Bonera markasının. Onu da şöyle sizlere göstereyim. 28 santim çapında. Şöyle çıkarıp göstereyim sizlere de. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da bayağı büyük ve güzelmiş. Şöyle fiyatları ise ne kadarmış? 329 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle sahanı var. Onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 229 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Onu da şöyle bir göstereyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar, bunlar da fiyatı 229 lira, 22 santim çapındaki şöyle bir tava, daha doğrusu sahan pardon.
Bu şekilde arkadaşlar. Evet, yine Bonera markasının şöyle fırın tepsisi var. Bu şekilde. Bu da 34 santim çapında. Gerçekten de bu çok güzelmiş. Şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 299 lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da Aura ayaklı şekerlik var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Paşabahçe'nin ürünü bu da. Bu da bu şekilde şöyle gayet güzel bir şekerlik, 14 santim çapında. Fiyatı ise 109 lira. Evet arkadaşlar, Colarina'nın şöyle saklama kabı var. Bu şekilde. Bu da şu şekilde arkadaşlar. Fiyatı ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı. Hem beyaz hem gri olanı var şu şekilde. Ve daha küçük boyu var şu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatı 39 lira 50 kuruş. Ve mini patiseri servisler var. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar da fiyatı 75 lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, Paşabahçe'nin mercan kuplu bardakları var şu şekilde. Fiyatı ise 32 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da şöyle servis tabakları var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise 85 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Viva kavanozlar var. Onu da şöyle bir göstereyim sizlere. 900 milimlik. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Böyle bir göstereyim. Bunların da fiyatları 69 lira bir fiyatı var. Bu şekilde. Bu da silikonlu, gayet güzelmiş arkadaşlar. Şöyle kavanozlar. Ve daha büyük boyu da var. Bunların da fiyatları 79 lira. Bu da 1500 milimlik oluyor. Şöyle bir göstereyim onu da sizlere. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bu da gayet güzelmiş. Bu da bayağı büyük. 1500 cc çapında. Fiyatı 79 lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Paşabahçe'nin frezya kaseleri var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Her biri 175 cc çapında. Bu da gerçekten de güzelmiş. Şöyle küçük, gayet güzel. Fiyatları ise bunların 59 lira bir fiyatı var. Bunlar da bu haftanın ürünleri bu şekilde ve burada da büyük altılı kaseler var. Bunlar da daha büyük boy oluyor. 330 cc çapında, fiyatları ise bunların 79 lira bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle aura desen tabaklar var. Paşa Bahçe'nin, onu da şöyle göstereyim sizlere. Servis tabakları arkadaşlar. Bunlar da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatları ise 89 lira bir fiyatı var bu şekilde. Ve borcamlar var kapaklı böyle. Bunlar da mini oluyor. 840 cc çapında böyle kırmızı kapaklı. Onu da şöyle bir göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları 69 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Ve burada da şöyle masa örtüleri var. Bunun da böyle iki farklı renk seçeneği var. Fiyatları ise 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bu da 140'a 140 santim çapında. Ve burada da şöyle masa örtüleri var. Bunlar da platinum bu şekilde ve gri desenlisi de var. Şu şekilde arkadaşlar, bunlar da kendinden desenli. Fiyatları ise bunların 79 lira bir fiyatı var ve yazmalar var. Pardon, eşarplar ören bayanın. Hem böyle renkli hem böyle sade olanları var. Fiyatları ise 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var bunların da. Ve burada da kapı arkası rüzgar önleyiciler var bu şekilde. Bunlar da 24 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve Eros termal içlikler var. Bu şekilde arkadaşlar. Erkekler için olanı fiyatı 189 lira bir fiyatı var. Bu şekilde X large ve large olanları da var tabii ki. Şöyle bu şekilde. Bunlar üst bu şekilde. Fiyatları 189 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Alt ve üst olarak ve çocuklar için de 125 lira alt ve üst tane fiyatı oluyor. Bilginiz olsun bu şekilde. Evet, burada da şöyle havlu saç boneleri var şu şekilde arkadaşlar. Bunlar da böyle farklı farklı renk seçenekleri var. Fiyatları ise bunların da 39 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Gayet güzel. Ve şöyle yatak pardon, koltuk örtüleri var. Bunlar da 170'e 210 santim çapında küpürlü jakarlı bu şekilde. Fiyatları 99 lira bir fiyatı var. Bunlar da şöyle polar var. Kız çocukları için şöyle fiyatları 169 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde fitilli.
Burada açık sade olanı da var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise 169 lira bir fiyatı var ve kapı önü paspasları var. Bunlar da şu şekilde, alt kısımları da böyle. Fiyat 44 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Bayağı ağır arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve burada da şöyle mikrofiber bulaşık altlıkları var. Bunların da böyle farklı desenleri var. Tabii ki fiyatları ise 19 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve lisanslı şöyle yapbozlar var. Fiyatları 69 lira bir fiyatı var. Şöyle farklı farklı ve burada da çek bırak arabalar var. Fiyatları 89 lira. Krom renkli balonlar var. Fiyatı 14 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve çocuk sandalyeleri var. Fiyatları 69 lira. Bunlar da bu şekilde ve oyuncak araçlar var. Bunların da fiyatları 59 lira bir fiyatı var ve oyun ayaklı set var oyuncak. Fiyatı 89 lira. Denge oyunu var. Bunların da fiyatı 79 lira ve bileklik yap var bu şekilde ve makyaj seti fiyatları 89 lira ve burada da oyuncak bebek karavan seti var. Fiyatı 169 lira. Evet, ören bayanın da ipleri var arkadaşlar bu şekilde. Böyle çeşit çeşit üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise 55 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Ve çift kişilik fitil yorgan var. Fiyatı 899 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Ve burada da şöyle bıçaklar var. Bunların şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Ama şöyle sizlere göstermek istedim. Yorumlar kısmında yazarsanız söylerim sizlere. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.